Tekrar söylüyorum. Alternatif tedavi son çözüm değildir. Ne demek bu? Yani bir yaşa geleyim, eleğimi eteğimi çekeyim. Böyle zamanı gelince de böyle işte gideyim de bir hacamat yapayım, bir sülük yapayım. Arkadaşlar, vücudunuz zorlanmadan, organlarınız iflas etmeden, vücudunuza yapılırken, sağlıklıyken, ayaktayken, şuur ve idrakınız varken yapılması lazım. Şimdi kişi ağır bir şeker rahatsızlığına geliyor. Ağır ama artık böyle iğneler kullanıyor, şeyler yapıyor falan. Şimdi diyor ki hacamat aslında iyi geliyormuş. Evet, aslında iyi gelirdi. Sen şu anda şeker rahatsızlığın var. İğne kullanıyorsun ve sana maalesef hacamat yapılmaz. Hacamat şeker başlamadan, yani ailen ırsidir. Ailende böyle bir şey vardır. Senin de ara ara şekerin çıkıyordur. Su arttırır, atıyorum yürüyüşlerini arttırır, kilo verir. Ondan sonra sebze ağırlıklı beslenir. Alternatif tedavinde nimetlerinden yararlanırsın. Şeker rahatsızlığı önüne geçer.